Çalışıyorum. A bir seviyesinde Präsens'le yapıyoruz arkadaşlar. Ich arbeite. Ich arbeite çalışırım ya da çalışıyorum anlamını verir. Çalıştım. Geçmiş zaman yapacağız. Perfekt ya da Präteritum kullanabiliriz. Ben Perfekt kullanıyorum. Ich haben ile kullandığımız için habe gearbeitet. Ich habe gearbeitet. Çalışacağım gelecek zaman. Ich öznemiz werde arbeiten. Fiil sonda mastar halde werden'ı çekimledik. Çalışmıştım. Plusquamperfekt yapacağız arkadaşlar. Bu pek bilinmiyor. Ich hatte. Artık habe yerine hatte diyoruz. Gearbeitet dedik. Çalışmış olacağım. Bu da Futur zwei oluyor arkadaşlar. Ich werde gearbeitet haben. Bu da çalışmış olacağım anlamında. Sona haben'ı attık. Ich arbeite. Ich habe gearbeitet. Ich werde arbeiten. Ich hatte gearbeitet. Ich werde gearbeitet haben. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.